Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrar Minecraft oynuyoruz. Bugün şey yapacağız. Şimdi burada garip bir şey vardı. Hiçbir şey yapmadım buraya. Bugün şurayı, bu, bu yeri büyüteceğim ama kolay yoldan büyüteceğim. O yüzden odun, bir sürü odun gerek bize. Bunlar bir dursun. Hı. Tamam. Hmm. Yok yok. Nasıl yapacağız? Böyle yaptık. Sonra tavan. Buradan şöyle yaptık. Buralara da koyacağız. Şimdi biraz oraya yok o değil. Hı. Şimdi birazcık daha sandık yapalım. Bayağı yapak ya. Hı. Şimdi böyle. Şöyle böyle. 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 Böyle biraz daha büyütürüz ama onu da öbür bölümlerde yaparız. Neyse şimdilik koyalım. Şey, oralara da ne koyacağız biliyor musunuz? Bakın şu sandığa böyle iksir miksir garip şeyler ok koyacağım. Çok fazla ok var. Biraz gece görüşlerinden koyayım. Ha, böyle garip şeyler. Sonra şu mantarı da koyarım. Burada zaten full yatak. Burası nedir şeyleri? Nether'la alakalı şeyler. Ender Dragon falan bir şeyler. Her bok burada tamam. Bunu da şuraya koyalım. Ben böyle şimdilik yeter ya. Büyüttük bayağı. Bu arada ben şu yeni yaptığım evi size bir tık göstereyim. Çok güzel, çok iyi olmadı ama neyse bakalım. Kapısını daha koymadım. Böyle üst katı var. Başka da hiçbir şey yok. Bunun üstüne bir şey koymuştum. O duruyor mu?
Işık taşı koydum, evet, duruyor. Bayağı da seviyemiz var. Normalde şu an kırk kırk seviye falan falanız ama ben şey büyü bastığım için biraz şey. Bir de her bölümde şu tavuklardan şey yapıyoruz ya. Çok fazla yumurtluyorsunuz. Acaba niye? <laughs> Oğlum yavaş yumurtlayın. Hop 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 hop. Geldiği gibi atıyorum. Neyse hemen çıkalım. Tarlayı da niye toplamıyorum derseniz bilmiyorum ama öylesine duruyor işte. Kendi kendine yok oluyor ama neyse. Kime ne? Hem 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 hem. Bu bölümde çok da yapacak bir şey yok ama dur. Okçuluk yeri yap yapmayı düşünüyorum ben ya. Evet. Hani bir şey vardı ya, hani şöyle bir garip bir şey vardı. Dur onu bir bulacağım, dur. Bak burada bir yerdeydi. Heh, şu. Redstone ve saman balyası. Tamam, yaparız. Saman balyasına alakaysa. Redstone var. Ama buğday var mı? Onu hiç hesaba katmadık. Dur lan. Bizde kemik tozu. Lan dur, ne kemik tozu, dur. Dur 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 dur. Tamam. Şimdi bize dokuz tane gerekiyor. Bizde yüz tane kemik var zaten. Ben bunları niye şey yapmıyorum? Bakın. Hop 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 hop. Şimdilik böyle aldık. Bakın. Tamam. Şimdi ne kadar oldu? O altı tane. O zaman biraz daha yapacağız. Hı. Tamam. Yeterli. Tamam, dur şöyle. Kafam karıştı lan, dur bir dakika. Bunları koy, şunları koy. Tamam. Crafting şurada. Evet.
He, şimdi. Evet, Türk zaman balyası. Eh. Eh. Ne? Lan. O.
Herhalde biraz daha bence yükselt, çok serin ya. Kaç şu an orada? yirmi iki. yirmi üç, yirmi dört yap.
Oğlum saman balyası. Lan şu. Allah'ım yarabbim. Tövbe oğlum ya. Hadi be. Çok şükür yarabbim. Yaptık. Heh. Tamam. Bunu da ee, nereye koyalım? Tamam buldum. Buradan vururum. Neyse ben de uyuyayım. Bu arada ama oyun ne yapmamı istedi isterseniz yorumlara yazın, yaparız.
Gizli be.
Güzel.
Güzel. İlk defa mı içiyorsun hayatında?
Yani, bakın buradan vururum ben. Anında hasar oku var bir de ben ne? Piu. Lan dur, onun kolay yolu var. Öncelikle bir şey yapalım.
Oturma benden haber göster.
Bunu aldık. Bak. Böyle yaptık. Dur atmadan önce şöyle. Ha. Ama düşme işte. Tamam şöyle üst kata çıkın çıkmayı. Benim ekran biraz sakat ya. Elim titriyor. Vurdum. Ya ama değiyor. Piu. Piu. Tamam oldu. Değdi. Aa, durumuna geldi. Aa, oyun dondu. Oğlum. Heh. Tamam. Bu arada şuraları, şuraya hiçbir şey yapmam ama öylesine duruyor. Belki ev Canım niye gitti lan neredeyse. Oğlum belki ev yanar falan bir şeyler olur diye buraya sığınak yaptım. Evdeki her şeyi toplayıp buraya taşınacağım. <laughs> Yok lan, bir de bizde şey var, öküz gibi bina yaptık şuraya o kadar. Ya da şunu Türk bayrağının üstünde dururum. Neyse. Bu bölümde şuraya mı? Şey büyütek mi lan burayı? Yoksa buraya başka bir şey mi yap? Bak. Alamıyorum. Ver yumurtayı. Bence buraya havuz yapak ya. Değil mi? Yani evet. Kova alayım. Yok bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil. Lan çıkılmıyor. Belki video kapanacak ama ben yine de şurada bir havuz yaparım. Benim elmas var. Var. Çubuk şurada da var. Bir tane elmas kürek yap. Onu da onu da elmas sanıyorum. Elmas zırh yapmıyor mu? Dursun işte ya. Gerekiyor bazen. Tamam. Zaten video kapanıyor kendiliğinden. Ben şimdi buraya yapayım videoyu.